Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, meded ya Meşayih Destur. Ve ala Şamda Fazla Hasan Muhammed meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Feseyarallahu amelekum ve resuluhu. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Hayır yapın, iyilik yapın, boş durmayın. Yapılan şeyleri Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görür, görecek. Ne yapıyorsak dünyada onun muhakkak Allah indinde mahfuzdur, saklıdır. Onun için endişe etmemek lazım. Acaba nasıl yaptım, ne ettim filan diye sen niyetini Allah rızası için yaptıktan sonra o muhakkak kabul görür. Hem dünya işleri hem ahiret işleri de, dünya işi de mühimdir. İnsan, bazı insanlar boş durur, yapacakları çok şeyler olur, onları yapmaz. Kendini ahiret için yapıyor. Ahirete de bir iş yaramaz. Meşayihler himmet-i rical diyor, taklar cibal. Adamlar, insanlar himmetleri dedi, yani tembel oturup da oturmadan çalışmak dağları da yerinden oynatır diyor. Öyle olur. Yok, bırakıp da başkası kendisine bakacak, kendisi bir şey yapmayacak, elini sıcak sudan suya, soğuk suya koymayacak derler ya, öyle olunca o makbul insan değil. Muhakkak bir e, dünya işi de yapması lazım ki en azından kendi evinin işlerini yapması lazım. Başka ben elimi ayağımı dünyadan çektim deyip de çekecek olan insan, onlar başka.
Evliya Allah onlar yaptığı halde onlar gene hizmetleri var. Dünya hizmetleri de var. Dünya hizmeti dediğimiz gene yapılan şeyler Allah rızası için, Allah'ın yolunda olsun diye yapılan hizmet boş değildir. Ona ecri sevabı var, ibadet yapmış gibi. Ee, onun için e, insan e, tefekkür edip iyiyi, kötüyü anlaması lazım. İyi dediğimiz gibi çalışmaktır, gayret göstermektir. Bu iyidir her bakımdan, dünya için ve ahiret için. Kötü olan tembelliktir. Tembellik şeytanın insanlara telkin ettiği, istediği şeydir. İş yapmaz, ibadete gelince bana zor geliyor diyor. Zor gelirse maşallah aslan gibisin, elini ayağını tutuyor, şey yapabiliyorsun, iş yapabiliyorsun. Öteki türlü senden çok daha e, zayıf olan, hasta olan, sakat olan insanlar e, gayret gösteriyor, ibadetlerini yapıyor, işlerini yapmaya uğraşıyorlar. Yani Allah Azze ve Celle sana el ayak verip kuvvet vermiş, sen işte ağır geliyor, namaz kılıyor, dua edin. E, dua ederiz, Allah kolaylık getirsin ama siz de onu bahane yapıp da e, namazı, işi, gücü bırakmayın. Bırakınca sen şeytana teslim olmuş oluyorsun. Şeytan da seni istediği gibi e, e, idare ediyor. Allah muhafaza etsin. Allah seven, e, çalışanları sever. O tembelleri sevmez. Tembellerden, çünkü tembellik ibadete de sirayet eder. İbadetini de yapmaz insan. Allah muhafaza etsin. Nefsinin şerlerinden muhafaza etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var. Salavatlar, ayetler, sureler, tesbihatlar, hepsini okuyanların ne gibi hayır maksatları varsa hasıl olsun. Dünya ahiret saadet olsun. Allah kabul etsin. Öyle Peygamber Ala Efendimizin ruhu âlisine, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, ve meşayihler ruhlarına hediye ettik, vasıl etsin. Cümle geçmişlerimize, müminin, müminat, müslüm, müslümat ruhları için Allah rızası için Allah Teala Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslam dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu ala ma nekul vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranak Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.